Queima no queima, queima no queima, queima no queima no queima no queima no queima no queima no queima no
Esse é o DJ Alex, o magro de Montenegro.
Aqui na Mangueira é o bonde do peru sem freio. Fica de, fica de, fica de quatro pro DJ. Fica de.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır dondon. Kirazlık safari, sağ taraf Hong Kong. Yala ve yapıştır, tek topu 10 ton. Sokaklara tasdik, adliyede random. Dız ve de hızlı bu mahallede Rambo. Abilerim katil, dostlarım fantom. Gözümü kamaştırır söneklerim mor mor. Preste vakumla, yeni rota London. Yapmış inan bu kader bize beste. Sesleri doğdum kaderde ve yeste. Ödedim o borcu, baba son nefeste. Aslan yakışmaz kafeste. Saydım aram para deste. Çakma vur ve de iyice nefeste. Dayılan efelen çık bu hevesle. Biri
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?
Ben Vex, 9'u hapiste. Hayallerim yıkılır, kaldıramam oradan. Koştururum dururum, paket olmam olana. Kaybettim vicdanı, arasam da bulamam. 14'te emanete vurabilir anadan. Yürütürüm inan bütün tüfekleri karadan. Herkese yaptım bir kendime yapamam. O sesini kes öl, kaldırımda yatarak. 6.yı söndür, 7.yi yakarak. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya. Her şey giderken kapar dünya. Sokak trip gelir ölüm rüya. Kimseye güvenme derdi güya. Yine sen kazandın kahpe dünya.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Maata benim paşa da hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil babanın amına koyayım. Eti de benim kemiği de benim amına koyayım. Sadece küfür ettim bu şarkının amına koyayım. Kendimi deli ettim amına koyayım. Beni darlayan ne varsa onun amına koyayım. Bunu çocuklara Dinletmeyin bir de kumar oynamayın. Şekeri ve o dedeyin amına koyayım. Sakın kendinizi ihmal edip su içmeyi unutmayın. Anılar, anılar. Sokaktaydım geziyordum pantolonum kadife. Seninle biz akranızda sen yine de abi de. Erkek olan abidin gel götün yersem hadi kaç. Sabah sütle mali bu ne kapışak mı hadi be. Dün rüyamda habere te kafa tuttum abi be. Şu kafam aynı makine üçülik soktum kabine. Hakim olacaksın diline lan libine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü
Antorlu vur yere vur.
Hayır bile vur, bile lan vur bile.
Vur vur bırakma.
Link attım uzadım be. Link
Öldü öldü vur.
Kaldırdı.
Kaldır kaldır.
Kes hepsini kes kes. Kes hepsini. Kes. Kes hepsini.
Sizi karılar. Karı.
Fark verdim sürtüğümü büyüttürdüm ha. Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar bense masana pikeyim ha. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim ha. Fazla estetiğim sanki Pinterest'im. Kızlar taş gibi cano ben bu gece putperestim ha. Elit kızım Burberry'den şanıydı. Siktiğim kız Cihangirli demir kubus fanıydı. Yapmazdım müzik paraya doysaydım. Benim gibi olmak için birkaç banka soysaydın. Sevgilinin hangi rapçi ile sikiştiğini bilmiyorsan amına AirTag koysaydın.
Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya Avrupa okyanus kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama.
Kesilmişse cezam boşa temiz, düşlerin gereksiz. Bir gün değişecek bir şeyler hem de hiç bedelsiz. Biz de geleceğiz bir gün, tüm engelleri geçtik. Cengiz, oralarda esrarengiz olaylar olacak. Papa para, kalk polisi ara, FBI'yi ara. Ambulansı ara, itfaiyeyi ara. Ara, düştük yine zara. Bıraksalar çok radikal kararlar alacağız. Buca heykelden otokente otobandan koysak, arkamızdan korna çalan Ford Connect olacak. Bir konuşsak anlaşsak kim kontak kuracak? Hiç yoktan pay vereceğiz, iş koyacak. Bu da hızlı hayat.
Keresini bırakma, keresini bırakma. Keresini
Mage kür.
Evet tara tara tara. Aldım.
Rahat ol, aldım tekniğini.
Bas kılıç. Mage'nin kafasına vur yere ölecek Mage.
Aldım oka.
Biri katı çıktı mı?
Gelecek gelecek.
Düştü.
Öldü. İçine vur işlem işlem işlem.
Vur vur vuruyorum.
Yat lan! Orospu çocuğu!
Konuşsak anlaşsak kim kontak kuracak? Hiç yoktan pay vereceğiz iş koyacak. Bu da hızlı hayat dezavantajı. Hatta bu zardan halliceyi sen vatandaşız. Bir kurşun mu döktürsek hep bela başım. Ne bir servetimiz olacak bizim ne maaşımız. Yatacak bir de hasret mi saracak? O gençliğin 20'sinde kahvelerde solacak. Sen de sevdiğine mahallene düşman olacaksın. Seni kimse anlamayacak tek başına kalacaksın. Gökyüzüne bak gözlerini aç özlemeyi bırak. Bir maganda kurşunusun ya da bir köşede gaz. Bir köşede ailen yok köşk dediğim park. Bir kağıda adalet yaz.
Ananı sikeyim.
Fulat at, fulat at, fulat at,
İşte Meco.
Hadi GTX atla.
Hadi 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 hadi.
TCK, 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 TCK. Vur Z bas.
Aynen. Güzel.
Nereye gidiyorsunuz? Hayırdır gençler ya?
Evet tara.
Tara
Tara tara tara.
Meco şimdi tamam mı bak kaldırdı gibi orospu çocuğu eline vurdur.
Tamam tara. Ben bir önden fırlayacağım.
Birinci dönmüştür.
Amına kodumun ibnesi.
Yürekler beton, ışıklar neon. Yanar korneon, fena parlıyorum. Uzaylı mı neo, lan her yer neon. Duman dolar odam, Vito Corleone. Biter para biter bu satranç piyon. Ben onu da iyi oynuyorum. Ucuz partilerde kız tavlıyorsun. Ben kendime kaliteli ısmarlıyorum lan. 10 sene köpek gibi içip duruyorum lan. Kendimi sizin için iyi kuruyorum ben. Batsın şirketim bitmiyor problem. Gittikçe koparıyor ben.
Yapma
Yapma ben oradan ben ters yaptım.
Eko vuruyorum.
Eko sat, Eko sat. Bitti vs, bitti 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 bitti.
Öl Allah'ın yediğimin oğlu.
Nerede nerede?
Sakın bırakma. Benim tarafta, benim tarafta. Bana bir kür al, bana bir kür al.
Sana kür alacağım, alacağım.
Ananı siktim senin orospu çocuğu.
Çık,
Beni tut, beni tut.
Aldım sağ tek. Şimdi aldım.
Abraham aldım, beni tutun bak, beni tutun, beni tutun, beni tutun.
Atak kırmalı için fulle.
Meska'yı aldım.
Koş bir yaşa, ben de, des, des, des,
Ben aldım.
Miyeşe, miyeşe, miyeşe.
GTX al, beni tutun.
MC 1920.
Aldım tek. Aldım, aldım.
Siz tutun, siz tutun, Miyeşe.
Sollu.
Bir kim dönüyor desin bende.
Hayır,
At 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 at. Bir şey otur sen dinle beni.
Nimeska'ya 10 kam yok. Tekli.
Süperli.
Eko gelecek.
Bırakmayın, bırakmayın.
Otur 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 otur.
Bırakmayın körler, körler, körler.
Otur otur otur.
Beni alman lazım önüm.
Aldım seni, bırakma orospu çocuğu.
Kapattım.
Öldü mü?
Güven
Hayır, devam et, devam et.
Önüne yaptım, önüne yaptım, önüne yaptım.
Badu tek.
Fulledim, fulledim.
Tamam çok iyi.
Kafana vur yere vur.
Vur anası sikeyim vur.
Trak vur, trak vur, trak vur.
Evet.
Aldım o.
Miyeşe, miyeşe, miyeşe bırakma.
Ağaç dibinde çevir arkasını çevir.
Nimeska tek. Nimeska çık oradan.
Evet.
Bırakma lan onu, bırakma lan onu.
Atak kırmalı. Fulledim, fulledim, fulledim.
Stop'tayım, stop'tayım.
Kafana hazır. Vur yere vur. Boştan vur. Miyeşe'yi bırakma.
Meco senin için fullledim.
Tamam.
Vur vur vur.
Vur.
Tekini aldım Meco.
Aldım tekimi. Parazitli.
Kürde Meco ona.
Aldım aldım aldım. Sıkıntı yok.
Öldü.
Fulat at.
Yallah orospu çocuğu. Ananı götünden sikerim seni böyle.
Vur vur vur.
Senin ananı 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 götünden sikerim.
CO'ya PM atıyorum.
Tonat gel. Tonat, Tonat Maradona gel. Tonat Maradona gel.
Aynen kanka.
Maradona gel. Maradona gel. Maradona. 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 Maradona.
Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor.
Сыктывкар Underground Rap. Ай. Стекала с гуся вода с двумя головами. Таков нынче образ, матушка Русь. Прости нас, брат Юра, мы все проебали. Весь космический мусор, за бугор ушел груз. Россия гремит, как и союз скандалами. Этот сталинский шлейф, нынче путинский шлюз. Страна, где и шлюх сразу да в генералы, и где быть ветераном, так горько на вкус. Славься, Отечество, наше казенное.
Durmuyorum ben.
Evet tara tara tara
Tara tara hepsi ölecek. Tara tara tara.
Evet Ceo'ya vur. Ceo'ya vur.
Kaşara da vur kaşara.
Evet.
Sen bir orospu çocuğusun.
Hemen dön arkana. Parazitli arkan.
Kürdeyim.
Evet götür.
Koştur.
Славься, Отечество, наше казенное. И пошел паровоз тот всеми парами, и в три глотки сожрали весь Советский Союз. И был сладок на вкус весь тот уксус халявный, поголовный синдром, наполеоновский курс. Играла спираль истории всеми цветами, всех под пресс и подстричь каждый куст. Если правда с дрожащими только губами, то за что воевали Севастополь и Курск? Славься, Отечество, наше казенное. Славься, Отечество, наше казенное. Славься, Отечество, наше казенное. Славься, Отечество.
Mage yok burada. Ne olacak şimdi?
Tara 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 tara.
<clears throat> Anıl Anıl Anıl.
Bir şey koşuyor.
Meşe bırak. Meşe koşsan direkt. Meşe koş, ölmeyeceksin. Koş.
Taptım kanka, oyna.
Hayır, hayır, var mı bilgin?
Parazitli. Meşe.
Var mı bilgin?
Var.
Atak kırmalı arkan.
Öldün.
Öldü.
Ne oldu şimdi?
Gel diğer presini kes. Biter vs. Diğer presini kes.
Geldim sana, geldim.
Süper Malis. Diğer presi Diğer presi kesin.
kesin. Var,
Yo, ajan arkandayım ben, rahat oyna.
Diğer presi kesin vs bitecek.
Eko da yiyor. Tam düzden vurdu.
Bitti vs.
Tamam, bana geldin, bana gel.
Ölmezsin, atma.
Aldım diğer tekini.
At vur. Bitti vs amına koyayım. Ne oldu şimdi?
Ne oldu, kesildiler yine.
Kameracı. Yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek. Görünce hepsine dertlenecek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı çapulcuları
çekme, çekme. Veriyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana, oldular toz. Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda. Bizi çekemeyen tüm düşmanlarımı özel yaptım. Gelsin, gelsin kemanlı gayda. Ça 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 lattım, pa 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 lattım. Ça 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 lattım, pa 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 lattım. Al. Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek.
Attım mecburum.
Vur yere vur, at.
Başka yok abi, 3.5K
Destan.
Geldi.
Tamam, tara tara. Destan.
Kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Ne?
Harbi felaket.
Allah Allah! Çek! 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 Düşmanlar! Görsün düşmanlar!
Kendi hatalarını düzeltme cesareti olmayan insanlar başkalarının hatalarını eleştirerek huzur bulmaya çalışıyorlar. Allah'ım yürü de be alem yavşak görsün. Onlar sadece kendini övsün. Git kendi evinin önünü süpür lan. Önce herkes kendi çöpünü görsün. Fazla yüz verdik ki ondan. Arkamı döndüm ne iş çevirdin. Atıp tutun değil mi? Tabii ya oğlum, bu kadar dümence olma. Adımızı anıyorlar her yerde. Mahallede geziyoruz dillerde. Konuşuyor millet güzelliğimizi. Dert olduk yine el aleme. 81 ilde bir bütün biz. Hasımlara çöktürür gücümüz diz. Yaşanılan her şeye bıraktı gizlan. Kalite dedin mi konuşuluyoruz biz.
Tekirdağlı Bay Tayfun.
Aynen keke, bizde yalan yok düşmem teke. Ortamlara girdik ama bulaşmadı elime kir ya da leke. Komik gelecek bir şeyler güleceğiz. Daha dur ne yalanlar göreceğiz. Arada bir düşeceğiz kalkacağız ki kim dost düşman tek tek göreceğiz. Oğlum birbiriyle yarışıyorlar. Küsüyorlar sonra barışıyorlar. Kendi hatalarına bakmadan önce milletin hayatına karışıyorlar. Karın ağrısı çok başka bir şey. Herkesin bana karşı var yarası. Çekilin ulan çekilin. Kalite konuştursun Bursa'nın babası. Saplamaya devam. Vermedik hiç yer mola. Yüzüme gülüp beni kötüleyen herkes benim karım ola. O yüzden tut dilini, takmıyorum hiçbirini. Piyasada gevşek mi yok dayı? Al işte seç birini.
Tekirdağlı Bay Tayfun. Tekirdağlı Bay Tayfun.
Varacağım yeri Allah, duracağım yeri ben bilirim. El alem tavsiyelerini kendine saklasın. Hayaller kalmaz yarım, arkamdan konuşanlar karım. Bırak konuşsun onlar, hepsinin hayalinde varım. Dur daha çok delirecekler, vallahi billahi erilecekler. İçmesini bilmiyorlar, tek şişeyle devrilecekler. Siz konuşun durun, yaşıyoruz biz kudurun durun. Kudurun olan kudurun, hepinizi üzecek bu durum. Derdi olanla arasın, beyaz hastayım sen karasın. Çin Çin'den nasıl arasın sen Ankara bebesi, ben Bursa'nın babası. Sen Ankara bebesi, ben Bursa'nın babası.
Sen Ankara bebesi, ben Bursa'nın babası. Ey yaramız var, kardeş yitirdik aramızdan. Medet ummadık lan, gecenin sonunda paranızdan. Peşimde döndün durdun, kahpelikler gördüm durdum. Sizi çok iyi tanıyorum.
Malisli.
Yakaladım onu.
Vur vur vur. Miyeşe'yi bırakma.
On yok, on yok, on yok.
Aldım, aldım. Miyeşe, Miyeşe en sağda.
Bırakma, bırakma. Mustafa geleceğim, bilerek gelmiyorum.
Malisli. Vur.
Aldım.
Öldü.
Mustafa gel.
Öldü.
Yok. Orospu çocuğu.
Vur yere vur.
Ulan var ya.
Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. 8 kere denedin, olmadı. Olmuyor. Olmuyor, olmayacak. Olmuyor, olmayacak.